Merhaba, Tinkercad ile Arduino dersimize hoş geldiniz. Dersimize yine yeni bir devre oluşturarak başlıyoruz. Bu dersimizde durum değişikliği algılama örneği yapacağız. Yine bir iç içe if yapıları kullanacağız. Önceki derslerimize benzer. Şurada durum değişikliği algılama örneği var. Hazır devremiz kurulu. Seçerek sahneme eklenmesini sağlıyorum. Devremde bir tane buton var. Butona bağlı bir direncim var ve arka planda çalışan kodlarla butonuma kaç defa basıldığını sayabiliyorum. Ve belli sayıların katlarındaysa basma sayısı ona göre Arduino'mun üzerindeki ışığı yakabiliyorum. Bakalım bir simülatör çalıştırıp. Evet, şöyle bakın basıyorum. Bir defa bastım. 2, 3, 4 defa bastım. LED yandı. 5, 6, 7, 8. Basışta yine LED yandı. Yani 4'ün katlarında basıldığında LED'im yanabiliyor. Yani basma sayısını sayıyor ve belli bir sayının katıysa onun hesaplamasını yapıp ona göre LED'imizi yakabiliyoruz. Kodlarımızı şöyle blok olarak bir bakalım. Mantığını kavrayalım. Daha sonra metinsel olarak ayrıntılı inceleyeceğiz. Şimdi burada 3 tane değişken oluşturulmuş. Birincisi butona basma sayısı. İkincisi buton durumu. Üçüncüsü ise önceki buton durumu. Eski buton durumu şeklinde. 2 numaralı pine butonumuzu bağlamışız ve bu pini okuyarak güncel durumunu buton durumu olarak atamışız. Yani 2 numaralı pine bağlı olan butona basılıyor mu değil mi? Şuradaki kod bloğu sayesinde biz bunu öğrenebiliyoruz. Daha sonra iç içe bakın eğerler kullanılmış. Demiş ki buton durumu eğer bir öncekinden farklıysa, yani butona basılıyken çekildiyse ya da basılı değilken basıldıysa, bir değişiklik olduysa şunu sor demiş. Neyi sormuş? Buton durumu yüksek mi? Basılı mı? Yani butonda bir değişiklik oldu. Ne oldu? Buton basılı değilken basılı hale geldiyse bizim buton basma sayımızı bir arttır şeklinde değişkenimize hesaplama yaptırıyor ve bunu seri monitöre yazdırıyor şurada.
On şeklinde yazacak. Daha sonra butonu basılma sayısı yazacak metinsel olarak ve kaç defa basılırsa bunu yazacak. Buraya kadar tamam. Eğer basılı değilse butona off yazacak. Sistem kapalı şeklinde. Şurası önemli. Bakın şurada en sonunda, yani bir tur tamamlandığında sorgulama eski buton değişkenini şu anki buton değişkeniyle eşitleyip tekrardan yeniden veri yazılmasını sağlayacak. Ve son olarak da bakın şurada buton push counter dediği, yani butonun basılma sayısı 4'e bölündüğünde 0 kalıyor ise, yani 4'e bölünebilen 4'ün katı olan bir sayı ise butona basılma sayısı, yerleşik ledi, yani şuradaki ledi yak, değilse söndür. Yani biz bunu 4 değil 3 yaparsak 3'ün katlarında yanacaktır. 2 yaparsak 2'nin katlarında yanacaktır. Bu şekilde bir kodlama mantığı oluşturulmuş. Yani şurada bir sorgulama var. İç içe eğerler kullanılmış. Sorgulama bittikten sonra eski buton durumuyla yeni buton durumunu, güncel buton durumunu eşitleyerek tekrardan yeni bir sorgulamaya başlayabilecek hale geliyor. Bir de metin olarak kodlarımıza bakalım. Evet. Şu açıklama satırlarını bir ortadan kaldırayım. Kafa karışıklığı olmasın. Zaten ben açıklayacağım. Evet, şöyle kaldırdım. Tamam. Bakın burada işte bahsettiğimiz 3 tane değişken tanımlanmış ve başlangıç değerleri olarak 0 verilmiş. Buton durumu. Buton şu anda başlangıçta basılı değil. Önceki buton durumu yine 0 ve butona basılma sayısı o da 0. Butonumuz 2 numaralı pine bağlı olduğu için giriş pini olarak belirlenmiş ve seri monitör kullandığımız için seri monitörden kontrol edeceğiz çünkü onun ayarı yapılmış ve 13 numaralı pine bağlı olan yerleşik ledi kullanacağımız için o da çıkış pini olarak ayarlanmış. Sürekli tekrarlaya baktığımızda şuraya öncelikle digital read komutu ile 2 numaralı pindeki durumu okuyup buton state değişkenine aktarmış. Ve demiş ki eğer buton durumu önceki buton durumuyla eşit değilse, başlangıçta buton durumumuz ne bizim? Eski buton durumumuz 0. Biz geldik düğmeye bastık. Buton durumumuz ne oldu?
Yükseldi. Yani 1 oldu. Dolayısıyla şurada eski buton durumuyla şu anki buton durumu eşit olmayacağı için şu sorguya geçecek. Ne diyor burada? Buton durumu yüksek mi? Basılı mı? Evet, basılı olacak. Bu durumda butona basılma sayısı buton push counter'ı 1 arttır. Şu artı eşittir 1 demek 1 arttır demekti. Ya da ne yapabiliyorduk biz bunu? Şöyle çift artı şeklinde de kullanabiliyorduk. Yani birer birer arttıracaksak bu şekilde de kullanabiliyorduk ya da artı eşittir 1 diyor şeklinde kullanabiliyorduk. Eğer birin dışında ikişer ikişer, üçer üçer arttıracaksak bu şekilde yapmamız lazım. Ama sadece bir arttıracaksak çift artı kullanabiliyoruz şurada. Daha sonra seri monitöre yazdırmışız. Ne yazdırmışız? 10. Biz bunu 10 değil de açık yazalım. Sistem açık olsun. Şuraya da butona basılma sayısı. Hatta şöyle diyelim. Küçük i kullanmayalım. Evet, butona basılma sayısı şeklinde metin yazacak seri monitörde. Şurada. Şunların yerine bunlar yazacak artık. Türkçe şeklinde yazılsın. Eğer butona basılı değilse ne olacak? Kapalı yazsın. Araya 5 milisaniyelik bir bekleme konmuş. Bu daha önceki dersimizde bahsetmiştik. Yani fiziksel olarak bir değişme gerçekleştiğinde bunun Arduino tarafından algılanıp geri döndürülebilmesi için zaman zaman böyle beklemeler koymamız gerekebiliyor, sistemin daha sağlıklı çalışması için. Bu aslında önemli konulardan birisi. Bu araya konulan delay'ları güzel hesaplamazsak, düzgün kullanmazsak sistemimizin problemli çalışmasına da sebep olabiliyor. Zaten her örneğimizde hemen hemen delay komutları var. Bunları zaman zaman kullanacağız yine bu şekilde. Şurada dediğimiz gibi kontrol etti. Eğer basılıysa açık yazdı. Butona basma sayısı şeklinde yazdı ve güncel buton basılma sayısını ekrana yazdırdı. Değilse, yani çekildiyse, parmağımızı çektiysek butondan kapalı yazacak ve eski buton durumumuza güncel buton durumunu atamış olacak. Nasıl bu? Hani şurada okumuştuk ya biz. Buton state eşittir digital read 2 demiştik. Yani düğmeye bastık. Buton state 1 oldu. Şuradaki sorgulamalar yapıldı. Ondan sonra eski buton durumunu 1 yaptı. Bu sayede biz çektiğimizde Tekrar şurası okunduğunda 0 olacağı için aynı işlemi tekrarlamamış olacak da ya da işte buton değişikliğini algılamış olacak. Zaten bu dersimizin konusu o. Şurada ise diyor ki eğer buton basılma sayısı 4'ün katlarında ise, yani 4'e bölündüğünde kalan 0 ise 13 numaralı pini yak, değilse söndür şeklinde. Biz bunu mesela şuraya 3 yapsak, bu şekilde çalıştırsak 3'ün katlarında yanacaktır. Şöyle seri monitörü açalım. Temizleyeyim seri monitör ekranını. Şöyle görebilecek. Evet. Bakın bastım. Açık, butona basılma sayısı 1 yazdı. Bir daha bastım. Açık, butona basılma sayısı 2, kapalı. Yani sistemi açıyor, kapatıyor. Bakın şu an 3 oldu ve ledim yandı. Tekrar basayım. 4 oldu. 3'ün katı olmadığı için söndü. 5, 6. Evet, bu şekilde 3'ün katlarında biz ledimizi yakıp söndürmüş olduk. Dediğim gibi buraya istediğimiz sayıyı yazarak onun katlarında çalıştırabiliriz. Şurada mesela delay kısmında ben bu 5 milisaniyelik beklemeyi kaldırayım bakalım. Nasıl bir etkisi olacak. Çalıştırdım simülatörümü. Şu ekranı temizledim. Bakın çok hızlı şekilde basıyorum. Normalde şu anda 8 taneden daha fazla bastım ben. Ancak hani bu geri tepki verme süresi dediğimiz fiziksel olayın gerçekleşmesiyle birlikte Arduino'nun ona geri tepki verebilmesi adına konulan bu 5 milisaniyelik beklemeyi kaldırdığım için çok fazla basmama rağmen 8 defa okuyabildi, gerçekleştirebildi işlemi. Şimdi bunu durduralım. Tekrar delay'i çalıştıralım. Temizledim ekranı. Simülasyonu başlattım. Şimdi hızlı bir şekilde basıyorum. Evet, şimdi daha sağlıklı, çok fazla atlama yapmadan çalışabiliyor. Yani bu delay komutu sorgulama gerçekleştikten sonra 5 milisaniye bekle anlamında. Yani şurada iç içe iki tane sorgulamamız var bizim if'le. Bunlar gerçekleştiğinde eğer sistemde bir değişiklik yapılabilecekse bunun için bir zaman olsun ya da sorgulamayı tam olarak yapabilsin anlamında konulan bir delay'dı. Bir de şöyle bir değişiklik yapalım. Mesela şurada ikişer ikişer artsın. Bakın. Temizledim. Simülasyonu başlat dedim.
Tıkladığımda bakın tıklama sayısı 2 diyor. İkişer ikişer artıyor. Dolayısıyla 3'ün katı hiçbir zaman olamayacağı için, pardon, 12 defa oluyor. Onu yanlış söyledim. 3'ün katı olduğunda mesela 22, 24 oldu. Bakın ledimiz yanıyor. Bu şekilde burada bu örnekte verilmek istenen şey bir durum değişikliğini nasıl okuttuğumuz. Yani şöyle iç içe iki tane kullanılan if ile daha önceki örneğimizde de yapmış olduğumuz dersimizdeki örnekte de buna benzer bir durum vardı. Biz butonumuzun okunan değerindeki değişikliğe göre durum değişikliğini algılayıp böyle sağlıklı bir sayaç yapabiliyoruz. Şeklinde dersimizi bitirelim. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.